Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Herkes yerini alsın, bizim dizi başlıyor. Sanki gerçek hayatta bu mahalle yaşıyor. Sıra sıra esnafı, akıllısı ve safı. Kimisi çok namuslu, kiminin yok insafı. Evlerde sokaklarda dar gelirli insanlar birbirlerini tanırlar, bir arada yaşarlar. Tartışmalar çıksa da dönmez asla kavgaya, işi tatlıya bağlar biri girip araya. Küçük küçük dünyalar, büyük büyük umutlar. Birkaç tanesi hariç, sevgi dolu insanlar. İşte bu mahallenin bir tane muhtarı var, bir de kızı var ki of, o daha beter muhtar.
Oy benden şikayetçi misiniz? Oysa ben sizi çok seviyorum.
Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Herkes yerini alsın, bizim dizi başlıyor.
Hayriye Hanım, Hayriye Hanım. Ayol sabah sabah nereye gitti bu kadın?
Ne konuşursun kendi kendine be Müzeyyen Hanım?
<laughs> Ayol Hayriye Hanım'a gelmiştim. Onun kahve değirmenini alacaktım. Bizim alt kattaki kaptan dışarıdan çekirdek kahve getirmiş de.
Çekirdek kahvenin de tadı başka olur be ya. Sen böyle böyle çevirdikçe mis gibi kokar be.
Hayriye Hanım. Huu!
Yoktur, yoktur.
Yoktur yoktur da nerede peki?
Püh.
Aa, bu da nereye gidiyor böyle yel yepelek yelken kürek? Suzan, Suzan.
Ha Müzeyyen Hanım buyur.
Ben anlarım. Sen yine böyle koştura koştura babanın evine gidiyorsun. Yine Şevket'le kavga ettiniz değil mi?
Abi ağzından laf alırsın Müzeyyen Hanım. Seni gidi seni.
Bu sefer babamın evine gitmiyorum. Bu sefer dosdoğru mahkemeye gidiyorum.
Aa,
Boşanacağım bu adamdan, kararım kesin.
aa, ciddi mi? Ne zaman? Sahi mi? Hadi be. Aa!
Abi Şevket iyi çocuktur. Lakin çok içer rakıyı.
Bıktım onun içkisinden. Bana dünyayı zehir etti bunca yıl. Gençliğim gitti, gençliğim.
Yok be Suzan Hanım. Daha nedir yaşın başın?
Bana bak. Kararın kesin değil mi? Mutlaka boşanıyorsun.
Aa, ayol mahkemeye gidiyorum dedim ya işte.
Ha iyi. Yani bilelim de sonra yalancı çıkmayalım.
Herkese anlatabilirsin Müzeyyen Hanımcığım. Bütün mahalleye yayabilirsin.
Ayol ben niye anlatayım? Hani laf açılırsa söylerim. Allah Allah.
Söyle söyle. Herkes duysun. Herkes. Ben Şevket'ten boşanıyorum.
Ey gidi akşamcı Şevket. Te bundan sonra büsbütün peldir perişan olur.
Tutturdu boşanacağım diye muhtar bey. Şahit olarak da sizi yazdıracakmış. Aman kurban olayım kabul etmeyin ne olur.
Tamam tamam sen merak etme.
Uy, demek içtin içtin rakıyı, evden kaçırdın karıyı.
Fadime sen eve git istersen ha.
Hoş, merak değilim ben bununla sohbet etmezsine. Kahve ilettim o, ondan sebep durayım buraya.
Kahvene teşekkürler Fadime kardeş.
Afiyet olsun.
Yani sen hanımdan ayrılmak istemiyorsun.
Hiç istemiyorum muhtar bey. Hiç istemiyorum.
Hiç ister misin? İstemezsin tabii. Gece on ikide de gelsen, birde de gelsen söz etmeyi sana karı.
Fadime evladım.
Yalan mı duyurun babacığım? Yemeğini yapı, çamaşırını yıkı, çoluğa çocuğa bakı. Ha böyle karı ne diye gitsin? İstemezse boşamak.
Yahu Fadime niye yüklenip duruyorsun adamcağıza? Yani bir kahve verdin burnundan getirdin.
Kahvenin yeri ayrı, lafın yeri ayrı. Ha bizim memlekette vardı böyle biri. Adı Hızır. Meyhanede içi rakıyı, eve gidip dövüyor karıyı. Bir gün dedim o.
Yo. Asla. Ben bugüne kadar Suzan'a bir fikse bile vurmadım.
Fiske.
Fiske. Fiske bile vurmadım. Kadına el kalkmaz. Bizde yazmaz o. Ya benim bütün kabahatim akşam eve giderken iki dublecik atmak.
Ulan ne iki tubla be. Şuraya bak. Bir geldin odanın içi Kazım'ın meyhanesi kokay. Demek ki akşam sünger gibi çekmişsin kafayı.
Ne olursa olsun ortada bitmek üzere olan bir evlilik var.
Şimdi bize düşen bu boşanma işine engel olmaktır.
Sağ olun muhtar bey.
Sen de sağ ol canım. Bence bu...
Uy! Sen bu işe karşı mısın babacığım? Ha bunun karısı bundan kurtulmasın mı istiyorsun?
Fadime...
Ha bu işkence ömür boyu sürsün mü istiyorsun?
Evladım, ortada önemli bir durum var. Bir yuvanın yıkılması söz konusu.
Allah korusun.
Tabii Allah korusun.
Uy! Allah bunun karısını korusun. Bir de uşağını. Bunu niye korusun be?
Nasıl olsa çocuğumuz yok. Bizim boşanmamız o kadar zor değil. Aramızdaki sevgi saygı da kalmadığına göre gel şu işi uygar insanlar gibi çözelim.
Bak, öncelikle şunda anlaşalım. Seninle boşanmayacağız, tamam mı? Bütün planlarını buna göre yap Selma. Ben sosyal yaşamımda böyle bir değişikliği riske edemem.
O ne demek İhsan?
Bu boşanma olayı gerçekleşirse çevremdekilerin tepkisi hiç de iyi olmaz. Hemen yakıştırmalar başlar. Yok şunun için boşandı, yok bilmem kime aşık oldu falan filan.
Sence aynı şey benim için de geçerli değil mi?
Nasıl yani?
Yani benim de birine aşık olup senden boşandığımı düşünmezler mi?
Hı? <laughs> Saçmalama.
Doğru. Saçmaladım.
Buyurun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Selam Bahadır Bey. Merak etmeyin, hasta falan değilim. İlaç almaya da gelmedim. <laughs>
O zaman merak ettim.
Telefon etmeye geldim Bahadır Bey. Mümkün mü acaba? Jetonum kalmamış da.
Rica ederim, buyurun, yukarıdan açın.
Çok mersi.
Hı hı.
Efendim. Ah, <laughs> şey... Yanlış efendim. Ya yanlış. Yanlış dedim ya. <laughs> İyi günler.
Ee, yine karısı evde herhalde. Uf. Affedersiniz.
Aa, rica ederim.
İnsan eğer mutsuzsa niçin o evliliği sürdürür?
Anlayamadım.
Boşanma diye bir müessese var, öyle değil mi?
Tabii, doğru. Eğer evlilik bitmişse sürdürmek anlamsız. Ama erkek olsun, kadın olsun çok kişi bunu anlamak istemiyor. Üstelik bazen de çocukları öne sürüyorlar. Bazılarının ise çocuğu da yok. Öyleyken bu evliliği sürdürmekte ısrar ediyorlar. Oysa hayat geçip gidiyor.
Ne kadar doğru söylüyorsunuz. Ne kadar olgunsunuz.
Sağ olun.
Neyse, sizi çok meşgul ettim. Ben gideyim artık.
Peki Nilgün Hanım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Karını seviyorsan çapkınlık yapma. Gözün dışarıdaysa o zaman da boşan. Yalan mı be?
Ha? Evet, doğru.
Buyurun. Kim dediniz? Ee, Sedat Bey mi? Ee, burada öyle biri yok.
Evde miydi? Affedersin.
Ee, güle güle.
Aynı kadın herhalde. Aptal, bir numara çevirmesini bilmiyor.
Numara çevirmesini bilmek lazım.
Sen ne demek istedin?
İşin içine bir takım numaralar karışınca zaten o evlilik bitti demektir İhsan.
Suzan sarhoş Şevket'i boşuyor. Duymayan var mı? Suzan ile Şevket ayrılıyorlar. Müzevir Müzeyyen'den duydum. Bana bile anlattı. Deliyle bir oluyor.
At bakalım at. At bakalım at. Fena gidiyorsun.
Belli olmaz. Sen oyunun sonuna bak.
Ya baksana, doğru mu acaba? Sahiden boşanıyorlar mı?
Deli meli ama bu Zeki Rıza Bey işte yalan söylemez.
Doğrudur doğru. Sabahtan gördüm ben Suzan Hanım'ı, mahkemeye giderdi. Bıkmış Şevket'in içkisinden be ya.
Yahu doktor bey, bu zıkkımı bırakmak çok mu zordur sahi? Ben ayda yılda bir içtiğim için pek bilmem.
Hayır hayır. Alkol bağımlılığından kurtulmak için biraz iradeyi zorlamak yeter. Ben sabah onda içkiye başlayan hastaları çok tanıdım. İnsan yeter ki bırakacağım desin.
Te bu Şevket içmeden uyuyamazmış. Öyle derler.
Şimdi içsin içsin de uyusun bakalım. Karı yok, çoluk çocuk yok. Sarılıp rakı şişesine uyusun. Tövbe tövbe, tahtaya vuralım. Ah ya!
Aferin benim oğluma, bitti bile.
Aslan Eray'ım hiç korkmadı, gördün mü anneannesi?
Eray bir şeyden korkmaz. Ben onu büyüyünce subay mektebine vereceğim.
Anneanne, sivrisinek sokmuş gibi oldu. Hiç canım yanmadı.
Handan Hanım teyzene teşekkür et. Eli çok hafif maşallah.
Kilom ağırdır ama elim hafiftir evelallah.
Teşekkür ederim Handan teyze.
Canım benim. Hadi bakalım git Gonca Gül ablana bak. Çay olmuşsa getiriversin.
Okey.
Ayol Kadriye Hanım, duydun mu? Suzan'la Şevket boşanıyorlarmış.
Duymaz mıyım şekerim? Müzevir müzeyyen sabah sabah yetiştirdi.
Yazık, çocuklar perişan olacaklar.
Onlar da benim gibi bir anneanne de yok ki bıraksınlar.
Sahi senin kız ne yapıyor, mektup alıyor musun?
Kızın işi iyi Almanya'da. Her ay masraflarımızı gönderiyor sağ olsun. Gel gelelim oğlan çok özlüyor. Belli etmiyor ama ben anlıyorum.
Peki babası hiç arayıp sormuyor mu?
Ne? O kör olası bizim sokaktan geçemez. Sokaktan. İki defa geldi, pişman ettim vallahi. Bana adıyla sanıyla kemik kıran Kadriye derler. Anladın mı Handan Hanım?
Onu biliyorum da ne de olsa babası.
Ne de olsa, me de olsa anlamam. Ben onları ayırana kadar az mı uğraştım? Gittim geldim kavga çıkarttım. O adama demediğimi bırakmadım. Ayol Asmalı sokaktaki madama kaç defa ayrılık büyüsü bile yaptırdım. <laughs>
Ayol zorun neydi hemşire? Evlenmiş, çocukları olmuş. Ne istedin garibanlardan?
Öyle deme, bilmeden konuşma. Benim kızım aptal, aptal.
Estağfurullah.
Aptal tabii. Ben onu aslan gibi müteahhite verecektim. Adam buna deli oluyordu. Evler, arabalar. Bana bile Erdek'te bir yazlık verecekti. Şahsi malım. Ah! Salak kızım benim gitti o çulsuz memurla evlendi.
Ha, sen de boşatıncaya kadar uğraştın ha?
Boşattık da ne oldu? Bastı gitti Almanya'ya. Oğlanı da bana bıraktı mükafat. Eray, hadi, hadi gidiyoruz.
Of of. Desene herkes bir sebepten boşanıyor.
Ha buraya mı gitsem, ha buraya mı gitsem, Fadime'yi nereye görsem? Huy uşaklar, deyin bana Fadime nereye dur?
Biz nereden bilelim Temel abi?
Fadime abla süpürge bilmecesi gibi.
Kız nedir süpürge bilmecesi?
Çat burada, çat kapı arkasında.
Ula bu neydi? Ben bunu bildim. Heh, süpürge.
Ding dong baraj sorusunu bildi.
on milyon kazandı.
Ula alay etmeyin uşaklar, evleneceğim onunla. Huy dediler ha süpürge. Hı.
Fadime.
Ne?
Merhaba şekerim, bakkaldan mı geliyorsun?
Hayır, kuyumcudan geliyorum. Habuları aldım.
Anlaşılan bugün biraz sinirlisin.
Öyleyim.
Ee, insanın her günü bir olmaz ki lütfen.
Sana sormadık.
Yapma lütfen.
Lütfen hanım doğru değil. Ha bugün kızdım papama. Hırsımdan kendimi vurdum alışverişe.
Babana mı kızdın? Aa neden?
O da sarı şerifin karısı boşanmak istiyor. Babam diye boşanmasınlar.
Haklı ama kimsenin yuvası yıkılsın istemez ki.
Aman aman. Peki sen ne diyorsun sen?
Ben diyorum ya herif bıraksın sabah akşam içmeyi ya da kadıncağız boşansın da rahat etsin.
Haklısın lütfen.
Haksız mıyım lütfen? Yuva dağılmasın. Yuva dağılmasın. Uy yuvanın içine ederken düşünsünler onu.
<laughs> Uy Fadime! Yerde ararken gökte buldum seni.
Ha bu sınırımın üstüne çıktı karşıma. Ver bunun başına bir gelecek.
Ay biz gitsek lütfen.
Gidelim.
Ay siz gidin lütfen.
Dur gitmeden bir şey sorayım. Bu seninki değil mi seninki?
Sen de müzevir müzeyeni geçtin kemik sote.
Ha bu üç tane güzel bayanı saygıyla selamlıyorum.
Ula politikacı mısın, nutuk mu ataysın? Merhaba de kafi.
Merhaba, merhaba, merhaba. Al bunu sana getirdim.
Kim istedi ula senden bu çiçekleri? Tut bakayım şunu. Tut bakayım. Tut, tut da.
Yürü ver de.
Ula.
Sağ ol.
Vay Ali abi, şoförlerin kralı, buyur bakalım.
Selam Ethem.
Can, Aslancan hoş geldin.
Biz portakal alacağız.
Portakal.
Önce şunu götür bakayım sen.
Sonra yerim. Annem yıkamadan meyve yeme dedi.
Ya Ethemciğim, anneciği de hasta biliyor musun? Yorgan döşek yatıyor. Havalardan yani. Sen bize bana bak şimdi şöyle beş kilo sıkma portakal ver Ethemciğim.
O gribe çok iyi gelir.
Evet. Cancım şimdi annene söyle yavrum bunları sıkıp sıkıp içsin, tamam mı?
Sen niye kendin söylemiyorsun?
Ya oğlum size gelirsen bir yanlış anlaşılma olur biliyorsun. Mahallede dedikodu falan yaparlar. Burası küçük yer be oğlum.
New York çok büyük ama değil mi?
New York! Ulan New York'la ne ilgisi var şimdi bunun be?
Ben televizyonda gördüm. Üf, kocaman.
Ulan ne Fenerbahçelisin be.
Ali abicim hazır.
Ethemciğim borcumuz ne kadar anam?
Şu Şevket abi değil mi şu?
Ha? Hop! Şevket abi hayrola?
Hayır şeri bu Ali. Boşanıyoruz.
Bekle bir dakika bekle abi geliyorum. Canı evine bırakayım sonra laflarız. Oh! Bak gördün mü abicim? Meyve suyu içince de muhabbet oluyor.
Evet, haklısın.
Tabii be Şevket abi. Ne demişler? Sen dünyadaki içkileri bitiremezsin ama içki seni bitirir.
Ben bittim zaten. Suzan beni terk ediyor.
Abicim sen içkiyi terk edersen yani o zaman Suzan seni terk etmez.
Ama seviyorum ya.
Kimi?
Hem içkiyi hem Suzan'ı.
Ya Şeker abicim ben yeşilaycı değilim. Yani hiç içme demiyorum sana. Ama yani ara sıra iç. Adam gibi iç be Şevket abi ya.
İşte onu yapamıyorum. Hasan, bize bir ufak getir.
Aa yo Şevket abicim. Yani ben alkol alıp direksiyona çıkamam abi. Pardon yani. Ne halin varsa gör.
Ne halin varsa gör dedi de. Evlenmek mevlenmek istemiymiş.
Ula istemez istemez. <laughs> Ha elindekine gülüyorum.
Ne gülüyorsun kaptan?
<laughs> Ne ula bu?
Ne ula bu? Süpürge.
Ne?
Çat buraya, çat kapının oraya.
<laughs> Onu sana kız mı verdi?
He, ben ona çiçek verdim, o da bana bunu verdi.
Ula o kızdan korkulur. O sana külahını ters giydirir.
Ula ben de bunu eşek gibi taşıdım buraya da. Ula Fadime. Döndüm senin yüzünden sersem tavuğa.
Uy, hayvana kalasıca süpürge koçanı. Nereye gittin?
Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede?
Ha buraya da yok.
Fadime, ne arıyorsun kızım?
Süpürgeyi arayırım babacığım.
Ne yapacaksın süpürgeyi? Akşam oldu artık. Yarın süpürürsün.
Yok ondan değil. Ha kılçık.
Ne kılçığı?
Hamsi kılçığı. Şey yani Temel aldı onu.
Temel mi?
He yolda gördüm onu. Birini ziyarete gelmiş.
Otur bakayım şuraya, otur.
Oturdum babacığım.
Bu Temel fazla gidip gelmeye başladı mahalleye ha? Ne dersin?
Ha bir şey demem babacığım.
Baya baya seninle evlenmeye niyetli galiba.
Uy Mevlam yazdıysa bozsun.
Bak Fadime, evlilik çok ciddi bir iştir. İnsan baştan iyi düşünmeli. Bak her gün neler duyuyoruz değil mi?
He Suzan Hanımcığım Sarhoş Bey'den boşanıyor.
Sarhoş Bey mi?
Ama Şevket Bey'den. Geldim da, geldim.
Ey Allah.
Oy müzevir müzeyyene Suzan Hanımcığım gelmiş.
Şekerim, madem kocan muhtar beye gitmiş, bir de sen git dedim. Öyle ya, muhtar bey Şevket'in lehinde şahitlik yaparsa bu kadının durumu ne olacak? Öyle değil mi? Öyle değil mi? Ha, öyle.
He öyledir.
Oo buyursunlar, buyursunlar efendim.
<laughs>
Ay muhtar bey rahatsız etti, kusura bakmayın ne olur.
Yok canım estağfurullah, ne rahatsızlığı.
Efendim malum boşanıyorlar.
Hı.
İyi güzel boşansınlar. Boşansınlar da galiba kocası sabahleyin size gelmiş.
Evet.
Aman ne olur bana şahitlik yapın da boşanmayalım demiş. Şimdi ben bunu duyunca doğru Suzan'a gittim. O da avukattan yeni gelmiş. Daha böyle soyunayım, döküneyim derken çat kapı karşısına ben çıkıverdim. <laughs>
Pilli miyango. Oy karı bana ters bakıyor, kızdı galiba.
<laughs> Çok alemsin Füsun, iyi ki geldin.
Sonra da beraber bir bara gideriz, ne dersin?
Neden olmasın?
Burası uygun mu Sezai?
Tamam canım, sağ ol. Ben bizim çocuklara söylerim.
<laughs> Tamam. Ee, daha evvel konuştuğumuz gibi söyleyiver. Midesi rahatsızmış, eve gitti de.
Hadi geçmiş olsun.
Tamam mı canım? Hoşça kal.
Eyvallah.
Hayırlı akşamlar.
Dur Osman abi, kapatma, kapatma.
Oo Şevket Bey yine olmuşsun. <laughs>
Meyhaneden çıktım aklıma geldi. Evde rakı yok ki. Nasıl olur?
Boş ver, boş ver. Vur kafayı yat uyu. İçeceğin kadar içmişsin zaten.
Ben bu gece içerim arkadaş. Karım beni boşuyor. Tamam mı? Vay be.
Her şeyde bir hayır vardır. Hadi.
Sen su sat su. Hamidiye suyu, Tekirdağ suyu. Rakı satan adam bu saatte kapatır mı be?
<laughs> Git evinde yat. Hadi, hadi.
Uyuz bakkal. Ben de gider eczanenin yanındaki büfeden alırım. Bir bahar akşamı hmm, rastladım.
Kahretsin. Gel, gel. Gel. Gel sarhoş gel. Gel. Gel önce bir eczaneye gidelim hadi. Hadi bakayım. Hadi gayret et. Hadi. Yürü bakayım. Yürü.
Buyurun efendim. Aa İhsan Bey merhaba, ben Füsun. Sesiniz biraz tuhaf geliyor. Selma'yı mı? Hemen çağırıyorum. Selma! Selma!
Nasılım ama?
İhsan Bey telefonda. Sesi biraz tuhaftı.
Sevgilisiyle kavga mı etmiş? Efendim? Ne? Kaza mı geçirdin? Nasıl önemsiz? Anlamadım, eczanede misin?
Sağ olsun Eczacı Bey kardeşim çok ilgilendi Selma. Yalnız başımda bir ağrı var. Eczacı Bey mutlaka bir hastaneye görünün dedi. Eğer yatmak zorunda kalırsam merak etme diye aradım yavrum.
Şimdi geliyoruz İhsan. Hastaneye beraber gideriz.
He. Muhtar Bey'in evidir. Ne olmuş? Kim? Şevket mi? Arabaya mı vurdu?
Ay.
Ne olmuş?
Ha, araba Şevket'e vurdu.
Ne oldu Şevket'e, ne oldu? Ay nasıl araba vurmuş?
Nasıl araba vurdu diye. Karı arabanın markasını merak ediyor.
Saçmalama Fadime. Suzan Hanım'ı nerede buluruz diye babana sormak için açmıştım. Ver babanı bana.
Ne olmuş ya?
Şevket'e ne olmuş Şevket'e?
Ha bu nalet eczacı seni istiyor babacığım.
Aa.
Ay ölmüş mü kalmış mı muhtar bey söylesene ne olur.
Ne bilsin daha falcı mıydı?
Alo. Bahadır Bey. Şevket nasıl Şevket? Bacaklarını yaymış oturuyor mu?
Ay bacağı mı kırılmış? Ay hemen gideyim hemen hemen.
Tamam, hemen geliyoruz.
Dur hele dur. Stres yapma dur hele.
Bekleyin ben de geliyorum.
İhsan, İhsan nen var?
Telaşlanmayın hanımefendi. Korkmayın, eşinizin sağlığı yerinde.
Selma geldin mi hayatım? Ee... Önemsiz canım. Şu sarhoşa çarptım. Ama Eczacı Bey bir doktora görünün dedi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol bir tanem.
Bir bahar akşamı rastladım.
İhsan Bey geçmiş olsun, iyi misiniz?
Sağ olun Füsun Hanım. Bir şeyim yok, teşekkür ederim.
Ne oluyor burada ya?
Ah, attın kendini arabanın önüne.
Ben boşanıyorum.
Ne diyor bu adam?
Şevket, Şevket ay bir şeyin yok ya.
Ben.
Hangi serseri çarptı sana kocacığım?
Canım bir şeysi yok işte.
Şevket'im, canım evimin direği canım benim. Kırık çıkık bir şeyin yok ya.
Boşanmayacağız değil mi Suzan?
Boşanmayacağız canım, boşanmayacağız bir tanem, boşanmayacağız.
Bu çarptı bana.
Geçmiş olsun hanımefendi ama kendi önüme atladı.
İçiyor işte. İçince de önünü görmüyor.
İyi marifet yapıyor. Kimse bunu başaramaz.
Fadime evladım.
Yalan mı diyorum? Ha bu karı, ha bu adamdan hala ne bekliyor anlamıyorum.
Fadime kızım neler söylüyorsun?
Yalan bir şey mi söylüyorum? Ha bu evlilik çoktan bitmiş. Yalnız şimdi işin içine girdi acıma duygusu. Haçan bir müddet böyle geçecek. Acıdığı için boşanamayacak. İyi de ha bu hayat hep böyle mi geçecek? Diyeyim sana bilah babacığım. Kimsenin, hiç kimsenin hayatını zehir etme hakkı yoktur.
Tamam da Fadimeciğim. Bunları konuşmanın sırası değil şimdi.
Niye muhtar bey? Bence tam sırası. Fadime bir önceki kuşağın düşüncelerine karşı çıkıyor ve mutsuz evliliklerin sürmesini istemiyor. Ne olursa olsun boşanmak olmasın düşüncesini de kabul etmiyor. Gençler gibi düşünüyor. Yanılıyor muyum?
Uy, ha bir tek nalet eczacı anladı beni.
Kızım, evladım ben de anlıyorum. Ama hayatta her şeyin tatbikatı o kadar kolay değil.
Gel ha buraya.
Buyur Fadime.
Evli misin, bekar mısın ulan?
Bekarım.
İyi, ben de bekarım.
Ne demek istedin Fadime?
Yani demem şu ki, belki de bir tarihte bizler evlenince ha bu dediklerimizi yapabiliriz.
Kız Fadime saçmalama. Evlendikten sonra boşanmak ne demek oluyor? Ben anlamam öyle şey.
Belki biz bile nah yaparık onu.
Ha?
Bilemiyorum babacığım.